Merhaba arkadaşlar, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Ereğli hisse senedine kısa bir değerlendirmede bulunalım. Ee, Ereğli hissesi teknik olarak baktığımızda e, zirve noktaları olan dokuz seksen dokuzlu seviyelerden yapmış olduğu düzeltme ile aşağı yönlü hareketini sert bir şekilde altı yetmiş dokuzlara kadar indirdikten sonra e, şu noktaya tam bakalım, altı yetmiş sekizmiş, evet. Bu seviyelerden verdiği tepki ve e, endeksinde biraz agresif şekilde yukarı gitmesiyle birlikte sekiz doksan seviyelerini e, test etti. Bu noktadan sonra oluşturmuş olduğu şu mavi trendi e, hafta kapanışı itibariyle kırmış durumda. Bu noktada hissede özellikle e, pozitif beklentiye girebilmek için tekrar hissenin bu mavi trend çizgisinin üzerine atması gerektiğini özellikle belirtmek istiyorum. E, bu noktada hemen ortalamaları günlük periyotta baktığımızda elli günlük ortalaması olan sekiz yirmi üçleri test edip buradan bir destek alıp tepkiyle sekiz otuz iki civarı haftayı kapatmış. E, Cuma genelinde satış baskılı bir e, gün geçirdiğini görüyoruz hissenin. Bir önceki gün tam tersine alış baskısı olmasına rağmen alış yönde hareket eden hissenin e, bir ertesi gün aynı seviyelere yakın e, satış yediğini görüyoruz. E, Wave Trend sat sinyali üretmiş durumda. E, aynı şekilde R S I da elli seviyeleri üzerinde tutunmaya çalışıyor günlük periyotta. E, bu noktada aslında dikkat edilmesi gereken en büyük hususlardan bir tanesi e, aşağı yönlü bu trend çizgisinin e, kırılım sonrası tekrar onaya gelme bölgesi de diyebiliriz bu noktaya. Fakat e, burada bir Fibonacci'den ölçüm desteği aldığımızda da bu sefer karşımıza bir hani Fibonacci A B C D oluşumu mu çıkıyor diye insanın aklından geçmiyor değil. Artık e, tahtacılar hisselerde öyle hareketler yapıyorlar ki hisseyi yani öyle ara bir noktada bırakıyorlar ki aşağıya mı kıracak, yukarı mı kıracak, gerçekten e, fikir yürütmekte zorlanıyoruz. Gördüğünüz gibi dip seviyeleri olan altı yetmiş sekizlerden verdiği tepkiyle Fibonacci altı yüz on sekiz seviyesi olan sekiz yetmiş yedilerin üzerinde tutunamayan ise e, tekrar geri çekilerek sıfır elli Fibonacci seviyesi sekiz otuz dokuzun da altında bir kapanış gerçekleştirdi. E, bu noktada elli E M A elli beş üzerinde sekiz yirmi üç üzerinde kapanış gerçekleştirebilen ise e, haftayı sekiz otuz iki kapattığı için e, özellikle E M A elli beş üzerinde kaldığı için olumlu bakışımızı koruyoruz. E, fakat e, dediğim gibi burada karşımıza çıkan bu Fibonacci sıfır altmış bir sekiz seviyesinin büyük bir direnç olması ve aynı şekilde aşağıda indikatörlerin de sata geçmesiyle beraber e, hacimli satışların gelmesi hissede bazı şüpheleri uyandırmıyor değil. E, bu noktada tekrar trend temelli Fibonacci çizecek olursak şu şekilde göstermek istiyorum. Bir tepe dip noktasına ve buradan bir sonraki tepeye gittiğimizde bize şimdi bu noktada artık e, hissenin sekiz on iki e, kırılmaması gereken bir destek seviyesi olduğunu görüyoruz. Bu noktada hissenin yukarı yönlü devamı için özellikle sekiz on iki üzerinde kalmalı ve daha sonrasında ise sekiz seksen sekiz üzerinde günlük kapanışlar yapması gerektiğini e, açıkça ifade edebiliriz. Eğer sekiz on ikinin kırılması halinde ise Fibonacci seviyelerini aşağı yönlü e, test etme ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. E, bu yüzden e, hissede stop noktalarını yakın tutarak e, alım fırsatı bekleyerek değerlendirmek gerekir. Yani hisseyi taşıyanlar için özellikle e, iki yüz günlük ortalamanın yani sekiz liranın altında hissenin sıkıntılar yaratacağını açıkça söyleyebiliriz. Yani sekiz on iki ve e, E M A iki yüz otuz üç sekiz sıfır üçte bu noktada hissenin ana trend kanalı olan sarı çizgiye doğru bir e, düzeltme yapabileceğini e, hep birlikte görebiliriz. E, bu noktada saatlik periyotta da hisseyi bir değerlendirecek olursak tabi saatlik pozisyonda ise e, baktığımızda R S I'dan verdiği tepkilerle aşağıdan yukarı yönlü e, bir hareket başlatma çabasında. E, şu an için burada görebileceğimiz, biraz sayfayı temizleyelim, kargaşadan kurtulalım. Şu an için saatlik periyotta e, gördüğünüz gibi ortalamaların hepsi aynı noktaya doğru bir e, kümelenme gerçekleştirmiş durumda. E, daha önceki dönemlerde hissenin dipleri bir sonraki dipler hep aşağı yönlü. Şimdi son dip birazcık yukarıda oluştu gibi duruyor. Hemen oraya bir e, destek çizgisi çizip hissenin e, buradan yukarı yönlü devam etmesini e, temenni edeceğiz. Şu noktada da Düşen kanal e, direnç çizgisi çizgisini koyduğumuzda e, bize sıkışma bölgesini, e, fiyatlama bölgesini üç aşağı beş yukarı bize verecektir. Bu noktada artık alttaki e, sarı bizim destek çizgimiz. Yukarıdan aşağı olan rengini değiştirelim. E, yeşil hattımızda dük hattı. Yani burada düşeni kırması için artık bu yeşil e, direnç hattını kırması gerektiğini e, ifade edebiliriz. E, bu noktada pivot değerlerinden de e, faydalanmakta yarar görüyorum. Ortalamaları kapattıktan sonra günlük pivot değerlerimizin sekiz otuz beş civarında olduğunu görüyoruz. Tabi bu önümüzdeki haftanın başlamasıyla birlikte günlük pivot değeri değişecektir. Bunu dikkate almayı unutmayın lütfen. E, son olarak da baktığımızda özellikle kapanış mumu, yani karanlık odada hisseye e, bir sağlam bir alış geldiğini görüyoruz. Yani kapanış itibariyle aslında hissenin kapanış fiyatına baktığımızda sekiz yirmi beş civarı bir kapanış gerçekleştirilmiş ise daha sonrasında ise sekiz otuz ikiye kadar sağlam bir alım gelmiş. Yani saatlik ortalamaların üzerinde, iki kat üzerinde bir hacimli bir alış gelmiş. Tahtayı altı yedi kadar birden yukarı çekmişler. E, bu hisse için tabii ki olumlu. Bunun etkisini saatlik R S I'da görebiliyoruz açıkça. E, bu noktada farklı indikatörlerden de faydalanabiliriz. E, özellikle baktığımızda e, saatlik indikatörlerimizde M A C D indikatörünün sat konumunda olduğunu, stokastiğin ise kapanış itibariyle e, yukarı yönlü bir burnunu çevirdiğini görebiliyoruz. E, kendisini bir tepki vermeye çalışıyor. Bu noktada e, yukarı yönlü hacimli alışlar gelirse hissede e, güzel sinyaller yakalanabilir. Ama her zaman için söylüyorum, günlük periyottaki hissenin oluşturduğu e, Fibonacci A B C D e, oluşumunda kesinlikle göz ardı etmemek gerektiğini e, özellikle vurgulamak istiyorum. Yani bu noktada hissenin aşağı yönlü bir hareket yapma ihtimalini e, her zaman için olduğundan e, bahsetmekte fayda var. Şu an için şu noktada geri döndüğümüzde Yani bu düşen kanal içerisinde, yani oluşturmaya çalıştığı üçgen içerisinde hissenin yukarı yönlü hareketlerini takip etmeye çalışırız. Demiş olduğumuz gibi, bahsetmiş olduğumuz gibi sarı desteğin kırılmaması gerektiğini tekrar hatırlatıyorum. Ereğli hissesi için e, özellikle haftalık pivot değerini de bir görüp o şekilde videoyu tamamlayalım. Evet, baktığımızda arkadaşlar haftalık pivot değerlerinin e, oldukça altında kaldığını, haftalık pivot değerimizin sekiz altmış ikiden geçtiğini, e, hissenin tekrar yukarı yönlü güvenli bir şekilde yukarı yönlü atabilmesi için e, bu noktada sekiz altmış ikinin üzerine e, atıp burada kapanış yapması gerektiğini açık ve net şekilde söyleyebiliriz açıkçası. E, benim sıkça kullandığım Hull stratejisine göre baktığımızda ise e, özellikle hissenin e, Hull yüz üzerinde bir destek yakaladığını, e, bunu tutunup buradan bir tepki vermeye çalıştığını, demin de bahsettiğimiz gibi günlük e, sekiz otuz beş olan pivot seviyesinin üzerine atma çabası, e, kapanışta gelen hacimli mum, e, bunlar için, bunlar hisse için güzel sinyaller. E, bu noktada on dört Hull ortalamamız sekiz otuz birde hisse kapanışı e, sekiz otuz iki. E, özellikle direnç olarak karşımıza Hull elli çıkacaktır. sekiz kırk sekiz geçme mücadelesini e, beraber hafta içi izleriz. Umarım yukarı yönlü bir dönüş göstererek Ereğli hissesi de tekrar toplayıp e, güçlü bir şekilde fiyatlamasını yapabilir. Videomu izlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Bol kazançlı bir hafta olması dileğiyle. Hoşça kalın.